Oo, parka geldik. Oo. Kanka koşup durmasana, düşeceksin şimdi. Aa, aynı benim gibi. Burnum acıdı. Onu hissedemiyorum. İyi misin buruncuk? Aa, aa. Çilek kalk üstümden. Aa, burnum acıdı. İyi misin buruncuk, seni göremiyorum. Benim taklidimi yapmayı keser misin? Ne? Ne senin taklidi? Ben... Ne? Ne oluyor burada? Çilek saçmalıyorsun. Beni görüyor musun? Hey! Bu kaç? Bu kaç? Tamam, kaçarım. Hmm. Bu kaç derken elimdeki sayı kaç demeye çalıştım. Çok eğlenceli. Olamaz. Bankı da yerinden götürdü. İyi misin? Kafamdaki şu bankı çıkartacak mısın arkadaşım? Çilek. O, o nasıl oraya geldi öyle? Bilmem, kafamda sıkıştı. Sonunda çıktı. Artık sana şeker yemek, koşmak, yürümek, hatta evden dışarı çıkmak bile yasak şeker. Falan yemeyeceksin. Çilek sen iyi misin? Ha? Çilek de kim? Hadi çilek yiyelim, çok acıktım. Aa, kafayı yedi bu kız. Hey Çilek, önümdeki kaç. Hayır hayır, yine kaçacaksın şimdi. Ne kaçması? Sen kimsin? Seni tanıyor muyum? Ay sen gerçekten kafayı yedin. Ee, seni birine mi götürsek acaba? Biri mi? O da kim? Bilgin birine. Yani sen galiba hafıza kaybı yaşıyorsun da. Hadi benimle gel. Seni tanımıyorum. Uzak dur benden. Çilek. Merhaba. Aa, merhabalar. Miniş Hastanesi'ne hoş geldiniz. Size nasıl yardım edebilirim? He şey, ben diyecektim de. Benim şimdi bir arkadaşım var Çilek diye. İşte biz onunla parka gitmiştik. Sonra böyle bir anda koşuşturmaya başladı falan. Böyle durup dururken böyle koşmaya başladı. Ben de ona yavaş ol dedim. Ondan sonra <laughs> sırada bekleyenler var. Lütfen birazcık kısa keser misiniz acaba? Ah tabii, özür dilerim. Tamam, şöyle söyleyeyim. Arkadaşım kafayı yedi, ne yapabilirim? Demek arkadaşınız kafayı yedi. Aa, bilmiyorum. Aslında evet biliyorum ama ben bilmiyorum. Yani ne yapacağınızı biliyorum. Aslında bilmiyorum. Yani kime soracağınızı biliyorum. Peki kime soracağız? Yani ben bilmiyorum. Aslında bilsem güzel olurdu. Her neyse. Ee, şey şuna soracaksınız. Bilgin Sanil. Bilgin Sanil mi? Ciddi misiniz siz? Evet. E, bu diyardaki yani Miniş kentindeki en bilgin kişi odur. Ona sorun, o her şeyi bilir. Peki Bilgin Sanil'i nerede bulabiliriz? Aa, şey ben biliyorum. Aslında pek bilmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim. Buradan dümdüz gidin. Sonra e, ikinci caddeden sola dönün. Sonra orada aşağı iniş merdiveni gibi bir yer var. Oradan aşağı inmeniz gerekiyor. Fakat merdivenin açılması için gizli bir sözcük söyleyeceksiniz. Ha bu arada merdiven yukarı çık olabilir. Hatırlamıyorum. Neyse. Gizli sözcük ise... Sana ihtiyacım var Sanil. Lütfen merdiveni aşağı indir. Peki. Ee, görüşmek üzere. Teşekkürler bu arada.
Aman tanrım, Çilek nerede? Çilek! La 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 la. Çilek, kafayı mı yedin sen? Evet. Hemen benimle geliyorsun, tamam mı? Aa Çilek. Hemen benimle geliyorsun. Ya sana söyledim ya. Seni tanımıyorum ben. La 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 la. Ah. Bak, beni tanımıyor olabilirsin ama seni kurtaracağım bu durumdan. Benim neyim varmış? Aa. Bu sanırım dünyadaki sorulmaması gereken sorular listemdeki birinci soruydu. Benimle gel. Ve sonunda yaklaşık bir buçuk saat arayıştan ve Çileğin durmadan sürekli bağırışmalarından sonra Sunil'in yerini bulabilmişlerdir. Ah, sonunda geldik. Merdiven burada olmalı. Ee, acaba gizli sözcük neydi? Unuttum. Ha, ben hatırlıyorum. Ne? Ciddi misin? Hayırlı bir şey söyledin sonunda. Şey, sözcük neydi biliyor musun? Ee, Bay Sonil ya da neydi? Bilgin Sonil, ben geldim. Yardıma ihtiyacım var. Emin misin böyle olduğuna? Evet eminim. Yani ona benzer bir şeydi. Merak etme, ona benzer olduğu için bize kapıyı açar. Merdiveni indirir demeye çalıştın herhalde. Neyse. Ee, Bilgin Sonil, biz geldik. Yardıma ihtiyacımız var.
Bu doğru sözcük değil ama birazcık benziyor. Bu yüzden merdiveni indiriyorum.
Yaşasın yaşasın yaşasın. Hadi benimle geliyorsun Çilek. Ha, peki ne yapalım artık? La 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 la. Umarım yardıma dokunur. La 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 la. Hayır, bunu benim Çilek kafama taktı. Olamaz. Burası galiba. Çilek hadi gel. Geldim.
Merhabalar küçük kızlar. İnime hoş geldiniz.
Heh, merhaba. Ee, şey aslında biz sizden yardım bekliyoruz da.
Yardım için mi geldiniz?
Dedim ya az önce, evet yardım için geldik.
Ama yardımdan önce sorumu bilmeniz gerekiyor.
Ben, ben bilirim, ben bilirim.
Sorum işte geliyor. Ben hangi miniş türüyüm?
Sıçana benziyorsun. Hayır, o sıçan falan değil. Sen firavun faresisin.
Doğru bildi. Evet işte ne istiyorsunuz?
Ah be, sonunda normale döndü. Şey, biz aslında şey istiyoruz. Ee, benim arkadaşım birazcık kafayı yedi de. Ona ne yapabilirsiniz acaba?
Kafayı mı yedi? Ee, birazcık anlatsana, nasıl oldu bu?
Ya işte biz oyun oynuyorduk. Sonra bir, bir anda çıldırmaya başladı öyle.
Anladım, bu bana da bir ara olmuştu. Fakat maalesef bu olay şu anda minişlerde çok fazla oluyor. Hatta bugün beş tane müşteri böyle oldum. Ve elimdeki bütün malzeme bitti maalesef.
Ne yani? O kadar yol bunun, böyle, bunun için mi geldik?
Evet.
Ee, peki elinde malzeme olan başka birini biliyor musunuz acaba?
Evet, biliyorum. Nereden bildin? Evet, elinde malzeme olan birisi tanıyorum aslında. Doktor Yeşim'e gitmelisiniz. Doktor Yeşim mi?
Ee, adını duymuş olabilirim. Duymamış da olabilirim. Bilmiyorum. Peki nasıl gideceğiz?
Aslında buralara bayağı yakın oturuyordur. Tek yapmanız gereken benim kapımdan dışarı çıkmak ve oradan sağa dönmeniz. Sonra tekrar gizli sözcükler söyleyeceksiniz.
Tamam, bu sefer bunu aklımda tutacağım. Tamam. Gizli sözcük ne?
Yeşim, Yeşim, aç kapını, ben geldim. Yardımına ihtiyacım var. Ha, bir de Yeşim çok fazla, nasıl desem, saygı ister. Yani Yeşim, Yeşim, ben geldim. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen deseniz güzel olabilir. Her neyse, görüşürüz.
Nereye gitti bu adam? Bilmiyorum ama buradan kurtulsak iyi olur. Yol boyunca tabii ki de Çilek durmadı ama elinde sonunda Yeşil'in yerine geldiler. Ah, işte burası olmalı. Doktor Yeşim saygı ister mi? Ah, çok saçma. Çilek neredesin? Hemen buraya gel. Geldim, geldim. Burası mı? Evet. <laughs> Kızın soyadı saygı ister ya. O onun soyadı değil. Neden yazmış bilmiyorum ama saygı istediğini belirtmek istemiş. Vay be. Şu an ibretlik tespit yaptın resmen. Neyse neyse, şu sihirli sözcük neydi sen onu söyle. Yeşim Yeşim ben geldim, yardım ihtiyacım var. Lütfen.
İçeri girin kızlar.
Niye herkes böyle konuşuyor ki?
Bilmiyorum.
Hadi içeri girelim. Ah.
Doktor Yeşim'in önünde eğilin.
Tamam, saygı yaparız lütfen deriz de eğilmek nedir ya?
Yoksa size yardım etmem.
Peki. Doktor Yeşim, Yüce Yeşim bize yardım et lütfen. Yüce Yeşim bize yardım et.
Tamam. Bu yeterli. Her neyse şimdi konumuza dönelim. Ne oldu kızlar?
Bunu üçüncü kez açıklıyorum. Arkadaşım kafayı yedi.
Ha, tamam. Benimle gelin, size laboratuvarıma götüreyim.
Sakın arkamdan ayrılma. <laughs> Çilek. Ya sen arkamı nasıl görüyorsun ki?
Laboratuvarıma hoş geldiniz.
Artık şöyle konuşmayı bırakmalısın. Sunil'e benziyorsun.
Bütün iksir yapanlar böyle konuşur. Gizemli olmak için.
Nereye gitti bu şimdi?
Buradayım.
Hah, ödüm patladı. Neyse, çekil de şuradan işimi yapayım. Peki.
Çilek nerede?
Şey, onu sizin orada bıraktım. Ve kapıyı da kilitledim kaçmasın diye.
Ha, peki. Şimdi bakalım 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 bakalım. Beni birazcık rahat bıraksan olur mu?
Nasıl yani?
Yani burayı terk etsen? Nasıl yani, anlamadım ki, beni kovuyor musun? <laughs> Hayır, yani laboratuvarımda çalışırken yalnız olmayı tercih ederim. Heh, tamam. Öyle desene. Ay neyse. Evet, şimdi Çilek'in bu sorununu gidermek için birazcık tohum. Bu pek birazcık olmadı ama neyse. Ökse otu şurubu. Bir damla peri tozu. Ve ejderha çiçeği tomurcuğu. İşte. Bunların hepsini karıştıralım. Evet, hazırdır. Şimdi bana bir adet boş kap lazım. Çekil. Şunun gibi. Alalım birazcık. Tamamdır.
Bu oda neden boş? La! Çilek sakin ol. Şurubun geliyor, bekle.
Her şey yolunda mı?
Evet.
İşte şurubunuz orada.
Ah, Çilek hadi gel. Neden? Çünkü sana sıcak süt yaptım. Öyle mi? İçeyim, hani nerede?
İşte burada. Ama sadece bir yudum alman gerek.
Tamam.
Niye bir yudum? Ben çok sevdim bunu. Hayır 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 hayır, hayır. Çünkü o bir saniyede bozuluyor. O yüzden bir yudum alman gerek.
Git git, seni sevmedim.
Ne oluyor? Değişim geçiriyor. Bekle, birazdan alır. Ne zaman? Gökten aşağı indiği zaman. Burada ne işimiz var bizim? En son parkta değil miydik? Geçmiş olsun. Çilek sonunda uyanabildin. Var ya, çok mutluyum şu an. Bana ne oldu ki? Uzun hikaye. Hadi gidelim. Hadi yürü yürü.
Parka geldik. İnanamıyorum. Aa, çok eğlenceli park. Ah! Sakın bir daha hafızanı kaybettim deme bana.
Aa, sen de kimsin?
Hayır.
Merhaba, hayır. Ay. Doktor Yeşim, bir sorunumuz var.
Ha. Ne oldu? O da kim? Hadi oynayalım. Ha.